42 kişilik bir sınıfın 3 bölü 7'si kız, geriye kalanı erkek öğrencidir. Buna göre erkek öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi kızların sayısı nedir arkadaşlar? 42 kişinin 3 bölü 7'si yani 42 çarpı 3 bölü 7'dir. 7'ye böldüm 1, 6. 6 kere 3'ten 18 kız var. O halde toplam 42 kişiydi. Erkeklerin sayısı 42 eksi 18'den hesaplanır. O da 24 olacağından doğru cevap D seçeneği. Süleyman Bey parasının önce 1 bölü 4'ünü sonra 1 bölü 3'ünü harcıyor. Süleyman Bey toplam 70 lira harcadığına göre geriye kaç lirası kalmıştır? Şimdi 1 bölü 4'ü ile 1 bölü 3'ünü bir bakalım kaçta kaçını harcamış toplayarak bulalım. Payda eşitliyorum. Buradan 3 artı 4 7 bölü 3 kere 4 12. 7 bölü 12'sini harcamış. 7 bölü 12'si 70 TL'ye eşitmiş. 7 bölü 12'si 70 liraysa arkadaşlar neyin 7 bölü 12'si 70 liradır diye. Şöyle orantı kuralım. 7x eşittir 12 çarpı 70. Herkesi 7'ye bölüyorum. O zaman x eşittir 120 lira yapar. Paranın tamamı 120 lira. Kaç lirası kalmıştır diyor. Ufuk parasının 1 bölü 3'ünün 4 bölü 9'unu harcamıştır. Ufuk 20 lira harcadığına göre parasının tamamı kaç liradır? 1 bölü 3'ünün 4 bölü 9'u yani 4 bölü 27'sini harcamış. Bu 20 liraymış. X lira bir parası var arkadaşlar. Bunun 4 bölü 27'sini harcamış. 20 liraya denk geliyor. O halde 4x eşittir 27 çarpı 20. Herkesi 4'e bölüyorum. Buradan x eşittir böldüm bunları 5. 27 çarpı 5'ten 135 lira yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. 9 bölü 4 kilogram zeytinin tamamı her biri 1 bölü 8 kilogram zeytin alan poşetlere hiç artmayacak şekilde doldurulacaktır. Buna göre bu iş için kaç poşete ihtiyaç vardır?
Tamamı 9 bölü 4 kilogram olan zeytini her biri 1 bölü 8 kilogram zeytin alan poşetlere dolduracağız. O zaman kaç poşete ihtiyacımız olduğunu bulmak için bunları bölmem lazım. Birinci aynı yazıldı, ikinci ters çevrilip çarpıldı. Sadeleştirdim. 2 oldu. 9 kere 2, 18 tane poşete ihtiyaç vardır. Doğru cevap A seçeneğidir. Ahmet 220 sayfalık kitabının önce 3 bölü 11'ini sonra 4 bölü 20'sini okumuştur. Buna göre Ahmet toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi önce arkadaşlar 220 sayfanın 3 bölü 11'ini okumuş. 11'e böldüm 20 çarpı 3 60 sayfa. Sonra 4 bölü 20'sini okumuş. 220 çarpı 4 bölü 20. Bunlar sadeleşir 1'e 5. 220 bölü 5'ten 44 sayfa okumuş. O halde toplam 104 sayfa okumuştur. O halde doğru cevap C seçeneğidir. Bir otoparktaki arabaların 5 bölü 8'i LPG'lidir. Bu otoparktaki LPG'li arabaların sayısı LPG'siz arabaların sayısından 20 fazla olduğuna göre otoparkta LPG'li kaç tane araba vardır? Şimdi arabalar var arkadaşlar. LPG'li olanlar var. LPG'siz olanlar var. Ben bunların hepsinin sayısına 8x diyeyim. LPG'liler 5x. O zaman geriye de LPG'siz 3x var demektir. Bunların farkı 20'ymiş. O halde 2x eşittir 20. X eşittir 10 olur. Kaç tane LPG'li araba vardır diyor. 5x tane olduğuna göre 5 çarpı 10'dan 50 tane olacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir top kumaşın önce 3 bölü 7'si sonra da kalanın 1 bölü 2'si satılıyor. Geriye 48 metre kumaş kaldığına göre kumaşın tamamı kaç metredir? Şimdi arkadaşlar önce 3 bölü 7'si sonra kalanın 1 bölü 2'si satılmış. Kumaşa ben kolaylık olması için arkadaşlar 2 kere 7'den kumaşın tamamına 14x diyorum.
Önce satılan 14x'in 3 bölü 7'si. 42x bölü 7'den 6x'i satılıyor. 14x'in 6x'i satılırsa geriye 8x kalır. Sonra satılan 8x'in 1 bölü 2'si. Yani 4x satılıyor arkadaşlar. O halde toplam satılan nedir? 10x'tir. Elimizde toplam kumaş 14x'te. 14x'ten 10x giderse geriye 4x kalır. Kalan 48 metreymiş. O halde 4x eşittir 48, x eşittir 12 olur. Kumaşın tamamı 14x'ti. O da 14 çarpı 12'den 168 metre olacaktır. Burcu parasının yarısını harcıyor. Daha sonra arkadaşı Elmas'a 20 lira borç verdiğinde geriye kalan başlangıçtaki parasının 3 bölü 8'i kalıyor. Buna göre Burcu'nun başlangıçtaki parası kaç liradır? Şimdi arkadaşlar Burcu'nun başlangıçtaki parasına şuradaki 8'den dolayı 8 kat diyelim. 8x olsun. Birinci durumda yarısını harcıyor. 8x'in yarısı 4x harcadı. Daha sonra arkadaşı Elmas'a 20 lira borç veriyor. Elmas'a 20 lira borç verdi. Geriye başlangıçtaki parasının 3 bölü 8'i kaldı. Kalan ne oldu? 8x'in 3 bölü 8'i 3x kalır. Şimdi o halde şu harcadıkları ve borç verdikleri başlangıçtaki parasına eşit olması lazım. 8x eşittir 4x artı 20 artı 3x. 8x eşittir 7x artı 20. Buradan x eşittir 20 yapar. Burcu'nun başlangıçtaki parası 8x'ti. O da 8 çarpı 20'den 160 lira demektir. Doğru cevap B seçeneği. Süleyman Bey elindeki bir top kumaşı aşağıda belirtildiği şekilde daha küçük parçalara ayırıyor. Top kumaşı 4 eş parçaya ayırıyor. Daha sonra her bir parçayı 10'ar metre kısaltıyor. Son olarak elde ettiği her bir parçayı ikiye bölüyor. Süleyman Bey'in son işlemden sonra elde ettiği en küçük parça kumaşın boyu 25 santimetre olduğuna göre bir top kumaş kaç metredir? Şimdi arkadaşlar bir top kumaşı 4 eş parçaya ayırıyor. Daha sonra her bir parçayı 10'ar metre kısaltıyor. Son olarak elde ettiği her bir parçayı ikiye bölüyor. Şimdi bir top kumaş X metre olsun. O halde birinci durumda her bir parça x bölü 4 olur. Daha sonra her parçayı 10 metre kısaltıyor. Şöyle yapalım. Birinci durum x bölü 4. İkinci durum bunun her birini 10 metre kısalttı. Üçüncü durum her bir parçayı 2'ye böldü. Yani x bölü 4 eksi 10'u 2'ye böldü. Böylelikle elde ettiği en küçük parça kumaş 25 metreymiş. Şimdi burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam x bölü 4 eksi 10 eşittir 50 olur. Bu tarafa attım. X bölü 4 eşittir 60. Bir kez daha içler dışlar çarpımı yaptığımda x eşittir 4 çarpı 60'tan 240 metre oldu. Doğru cevap. Her bir katı 12 araç kapasiteli olan 4 katlı bir otoparka aynı boyutta farklı renkte araçlar park etmiştir. Otoparkta 4 siyah, 6 sarı, 4 mavi, 4 kırmızı, 2 yeşil otomobil vardır. Buna göre otoparkın tamamının dolması için otoparkta bulunan otomobillerin kaçta kaçı kadar daha otomobil park etmelidir? Şimdi arkadaşlar kapasitemiz ne? Kapasitemiz 12 çarpı 4'ten 48. Otoparkta şu anda 6, 10, 14, 18, 20 araç var. O halde 48 eksi 20'den 28 tane daha park edebilir. Bu da içeride bulunanların